Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Ne haber? Her şeyden önce hemen hemen hepimizin bu kadar severek izlediği, aramızdan pek çoğumuzun çocukluğunu güzelleştiren, hayatımıza bükücü kelimesini sokan, her birimize salonda salak salak hareketler yaptırıp, ulan keşke ben de bükücü olsaydım dedirten bu yapımın live action filminin çıkartılması kimin fikri ise işte ben onun tamamına koyayım. Ayrı ayrı filmi kötü yapan noktalara değineceğim. Ancak önce çok daha büyük kronik sıkıntılardan bahsetmem gerekiyor. Avatar Son Hava Bükücü çizgi filmini, daha doğrusu çizgi dizisini çoğumuz izledik mi? İzledik. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bizim izlediğimiz şey bir çizgi diziydi. Film değildi. Hangi gerizekalı yapımcı bilmem kaç bölüme sığacak hikayeyi tek bir filme sığdırabileceğini düşündü? Hadi o düşündü. Sonrasında hangi senarist sıkıntı yok ya ben bu hikayeyi işleri bok etmeden kısaltırım dedi? Cidden çok merak ediyorum. Gelin siz de ufak bir matematik hesabı yapalım. Bu kodumun filmi çizgi dizide yer alan birinci sezonun tamamını kapsıyor değil mi? Çizgi dizinin birinci sezonu kaç bölüm? 20. Bölümlere kaçar dakika? Ortalama 22. Hadi jenerikli falan derken küsuratı yok sayıp 20 dakika kabul edelim. 20 çarpı 20 yaptı 400. Peki film kaç dakika? 90. Hadi onu da 100 dakika sayalım. Bu da demek oluyor ki film çizgi dizinin 1/4 uzunluğunda. Şimdi soruyorum size. Bir maymuna muz hesabı ile bile anlatılabilecek bu durumu yapımcılara kimse anlatmadı mı oğlum? Yoksa maymunlar, pardon yapımcılar filmin bu şartlar altında iyi olamayacağını bile bile ya tutarsa diyerek projeye devam mı etti? Ya yapımcılardan biri vizyoner olaydı. Ulan ilk sezonu iki filme bölsek sanki daha iyi olur falan diyebilirdi ama maalesef bazı şeyler için sanki çok geç. Konu sadece dakika hesabı da değil. Kronik bir soru daha var. O da filmi neden live action yaptıkları. Cevap basit. Düşük bütçeli dizi bölümlerinin sağlayamayacağı yüksek prodüksiyon olanaklarına kavuşup izleyicilere harika efektlerle dolu bir film izletebilmek. Peki ortaya çıkan iş bu konuda bizi tatmin ediyor mu? La ne etmesi? Tatmin olmak bir yana yapımda öyle görsel efektler var ki insana akıl hastası yapacak cinsten. Mesela gelin şu sahneye bir göz atalım. Yeteneksizsinize katılan dans grupları gibi seri ve senkronize hareket eden şu abileri görüyor musunuz? Bunlar toprak bükücüler. Bu abiler bu hareketleri analarının hayrına yapmıyor. Toprak bükebilmek için yapıyor. Peki sonuç? İşte bu ya. Madem sik kadar toprak bükecektiniz, neden bir dünya boş şov yaptınız oğlum? Hadi diyelim bahsi geçen abilerin büktüğü toprak olmasın o. Bu abinin büktüğü toprak olsun. Bu durumda bizim dansçı abiler boşluğu mu bükmüş oluyor oğlum? Lan madem prodüksiyonun Görsel efektin altından kalkamayacaktınız. Ne diye girdiniz la bu işe? Sadece bu sahne olsa iyi ama her savaş sahnesi aynı. Örneğin tüm savaş sahnelerinde aynı anda en fazla bir kişi ateş büküyor. Geniş planda gördüğümüz sahnelerde bile birden fazla kişinin aynı anda ateş bükebildiğini görmüyoruz. Sorun sadece savaş sahnelerinde de değil. Örneğin Appa'yı sadece 2-3 yerde görüyoruz ve yalnız bir yerde yüzü görünüyor. Benim teorim şu. Bunu yapan görsel efekt ekibi Appa'nın yüzünü tasarladıktan sonra kör oldu. Sonra hayvanı farklı açılardan çekemediler. Ya da zaten körken bu tasarımı yaptılar. Bu yüzden sadece 2-3 yerden görüyoruz hayvanı. Ben iki ihtimale de eşit uzaklıktayım. Ulan hadi görsel efektleri yok saydık. Yazık paralar yetmedi falan dedik. Elimizde iyi bir hikaye var mı? O da yok. Gelin yapımın başına gidelim. Şimdi şu sahneyi dikkatli izleyin. Ne görüyorsunuz? Altlarındaki buz kırılacak diye korkan, korktuğu için de kaçan iki çocuk. Burada çok bir sıkıntı görünmüyor. Ama gelin aynı sahnenin bir dakika öncesine bakalım. Az önce kaçan çocuklardan biri gördüğünüz gibi elindeki nesneyle buza vuruyor. Yani çocuk önce buzu kırmaya çalışıyor, sonra eyvah buz kırılacak diye panikliyor. Hadi o sahneyi siktir ettik diyelim. Hani şu mavi ruhun avatarı kurtardığı sahne var ya, oraya bakalım. Bakın şimdi. Sahnede ikisi de kaleden kaçıyor. Ama mavi ruh harika bir nişancının çok uzaklardan tam hedefi tutturmasıyla bayılıyor. Şimdi bu sahnede yine kendi başına çok sorun görünmüyor ama 2 dakika sonraki curcunayı görüyorsunuz. Ulan şimdi soruyorum size. Tam anasının damından hedef 12'den vurabilecek kadar iyi nişancı olan o arkadaş asıl şu an ne sikim yiyor? Aynı oku anasının damından tutturabiliyorsa götünün dibindeki adama da tutturabilir diye düşünüyorum, bilmiyorum yani. En azından nişancımızın ileri düzeyde hipermetropu yoksa bu durum bu kadar basittir. Ya ben şu dansçı abilerin olduğu bölüme geri dönmek istiyorum. Oraya yeterince nefret kusamadım çünkü. Avatar geliyor. Bu tutsak toprak bükücülere ne diyor biliyor musunuz? Toprak bükücüler neyden korkuyorsunuz? Toprak ayağınızın altında. Doğru. Toprak adamların ayağının altında. Ama cidden çok merak ediyorum. Bu kodumun evlatları film yapılırken ulan çizgi dizide bile toprak bükücüleri hapsetmek istediklerinde ya demir kafeslere ya da denizin ortasındaki gemilere hapsediyorlardı. Biri demedi mi biz bu adamları bayağı bahçenin ortasına koyarsak bizi itin götüne sokup çıkartırlar. Sonra olmamış deyip tekrar sokarlar aynı yere demedi mi la? Gelelim oyuncu seçimlerine. Canlar, bir uyarlamada oyuncu seçimi her şey olmasa da birçok şeydir. Çünkü bir uyarlama yapıyorsanız en nihayetinde daha önce o yapımın farklı bir versiyonunu izlemiş insanları hedef alıyorsunuzdur. Kısacası o insanların akıllarında kalan simalara, hatta evren temellerine cüncük kadar dahi olsa saygı duymanız gerekir. Mesela soruyorum size. Zuko'nun amcasını diziyi izlerken sevmeyen var mıydı? Ona varsa bile çok azdır. Genelde amcamızın tonton vücudu, babacan tavırları ve garip ciddiyetsizliği hemen herkeste sempati yaratmıştır. Lakin filmde seçilen kasta bakar mısınız? Bu nerede?
Bu nerede? Çizgi diziyi izleyen birinin bu kişiyi amca yerine koyma ihtimali yok oğlum. Bu nerede? Bu nerede? Konu dediğimiz gibi sadece oyuncu seçimi de değil. Başka konularda da çizgi dizi yok sayılmış. Örneğin çizgi dizide ateş bükücüler ateşi doğrudan yaratabiliyordu. Ama filmde ateş bükmeleri için etraflarında bir ateş olması gerekiyor denmiş. Dediğim gibi en nihayetinde bu filmi izleyecek arkadaşlar, daha önce çizgi diziyi izleyen arkadaşlar, hatta bazıları çizgi diziyle yetinmeyip Avatar'ın çizgi romanlarını okuyan arkadaşlar. Mesela onlar filmin başında 4 ulustan bahsedilmesine bile sinir olmuş olabilir. Çünkü Avatar evreninde 4 değil, biri daha az bilinse de aslında 5 ulus vardır. 5. ulus ne ayak diye sormayın. Cidden onu ben de bilmiyorum. Neden bilmediğimi de şöyle kısaca anlatayım. Şimdi biliyorsunuz bizim Filmograf adında bir dost kanalımız var. İşte biz zamanında Filmograf'la beraber bu Neden Efsane, Eleştirel Kestane diye serilere başlamıştık. Daha sonra bu seriler Filmograf kanalından devam etti bir süre. O videolardan biri de Neden Efsane Avatar Son Hava Bükücü videosuydu. Bizim Ali de bu evrende 4 değil 5 ulus var aslında. Bir ara videosunu yaparım dedi. Değiş o değiş hacılar. Hala yapmadı. O günden beri ben de nasıl olsa videosunu yapacak diye araştırmıyorum. Buradan da sana sesleniyorum kardeşim. Şu videoyu yap da kurtulalım amına koyayım. Bu arada biliyorsunuz Filmograf'la tekrar Eleştirel Kestane serisine başladık. Seriyi de görmek istediğiniz videoları yorumlarda belirtin. Biz de yapalım. Bir de bizim dost kanalımızdır. Filmograf'a da abone olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Neyse. Tabi şimdi siz burada videoyu bitti sanıyorsunuz ama çok yanılıyorsunuz. Çünkü daha yeni başladık. Daha küfür edilecek, eleştirilecek çok şey var oğlum. Mesela çizgi filmde Ateş Kralı son sezona kadar hiç görünmüyordu. Sebebi basit. İnsanlar göremediği şeyden daha çok korkar. Bu konudaki en meşhur örnek Jaws filmidir. Filmde köpek balığını neredeyse hiç göstermezler. Sürekli beklenti yaratırlar. Haliyle hayal gücünüzde sizin aleyhinize çalışarak sürekli bilinçaltınızdaki en korkunç şeyi hayal eder. Bu en temelinde evrimsel biyoloji esaslı bir içgüdüdür. Bir dakika, lafı çok uzattık. Özetle insandaki bu temel içgüdüler doğru yönlendirilirse filmlerde, dizilerde artı puan kazandırırlar. Ama bu film bunu yönetmeye çalışmamış bile oğlum. Doğrudan Ateş Kralı'nı ah deyip göstermişler. Ya şu tipe bakın. Ben şahsen bunu görünce korkmak bir kenara, ulan ben bunu teke tek de alırım hissine kapılıyorum. Aslında kast konusunda değinecektim ama unuttum. Olsun, sorun değil. Zuko'nun yara izi meselesine şimdi değinsen de olur. Canlar, Zuko'yu Zuko yapan yüzündeki yara izidir ve bunu herkes bilir oğlum. Zuko adeta hem baba sorunlarının hem onurunun bir hatırası olarak taşır o yara izini. Almasa belki de çok farklı birine dönüşecekken o yara izi sayesinde kişiliği değişir. Ama yapımda utanmasalar yara izini koymayacaklarmış bile. Ben yapımı izlerken ulan Zuko'nun yara izi nerede diye 15-20 dakika aval aval ekrana baktım la. Tam 20. dakikadan sonra bir sahnede az biraz bir yaranın olduğunu gördüm. Ulan bir şuna bak.
Bir şuna bak. Oğlum bak, dünya genelini siktir et. Türkiye'den 10 cosplayer toplasam desem ki efendiler, Avatar çizgi dizisindeki her karakterin cosplaylerini yapacağız. 2 ay süremiz var. 1 milyon dolar da bütçemiz var. Size yemin ederim 15-20 bin dolara filmdeki kostümlerin 10 katını yapar. Kalan parayı da 10 kişi hayvan gibi yerdik. Merak ettiyseniz söyleyeyim. Bu yapımın bütçesi 150 milyon dolar. Aynen doğru duydunuz. 150 milyon dolar. Yani tam rakamı bilmesem de muhtemelen bu kostümlere cidden 2-3 milyon dolar falan harcanmıştır. Değinmediğim salaklık var mı diye düşünmeye korkuyorum ya. Çünkü her seferinde aklıma bir başka gerizekalılık geliyor. Misal yapımın sonunda Avatar Ateş Ulusu ordusunu geri püskürtürken sonra tüm Kuzey Su kabilesi Avatar'ın önünde eğiliyor. Bu sırada Katara diyor ki senin avatarları olmanı istiyorlar. Ya sıkıldım ama gerçekten sizin yazacağınız metne senaryoya sokayım ya. Bu ne demek oğlum? Sanki başka çareleri mi var? Avatar dediğimiz şey Cumhurbaşkanı değil ki. Halk istemiş istememiş hiçbir önemi yok ki. Gerçi Cumhurbaşkanı örneği buraya tam oturmadı ama anladınız siz işte. Sonuçta bu bir demokrasi değil. Ölene kadar avatar olarak kalacak. İstemeseniz ne yapacaksınız? Orada Aang'i öldürüp yeni bir avatar gelmesini mi bekleyeceksiniz? Gelelim diğer gerizekalılıklara. Bu sahnede bu arkadaş balığı diriltmek istiyor. Komutan buna izin vermiyor. Bunun üzerine amca araya girerek komutana karşı çıkıyor. Ya siktir git buradan ya da seni öldürürüm diyor balığı kurtarmak için. Ulan madem isyan edecek ve iyi tarafta olduğunu belli edecektin. Ne diye komutan balığı öldürmeden önce müdahale etmedin? Ulan filmin kendi içinde çelişmesini anlarım da her sahnenin bir önceki sahneyle çelişmesini cidden anlayamıyorum ya. Gelelim karakter gelişimlerine. Hatta onu şimdilik boş verip kahraman yolculuğuna göz atalım. Konu senaryo olunca kaçınılmaz bir şey vardır. O da kahramanın yolculuğu olarak bilinen hikaye matematiğidir. Benim katıl üyelerim verdiğim senaryo derslerinde bunları görmüştür. Şimdi siz de bu hikaye matematiğinin detaylarına girmeyeceğim. Lakin ilk 3-4 adımı söyleyeyim. Adım 1. Karakterin sıradan rutini, günlük hayatının nasıl geçtiğine yönelik ön bilgi. Adım 2. Maceraya çağrı. Yani karakterin rutininin bozulması. Adım 3. Çağrıyı reddediş. Adım 4. Bilgeye danışma. Yani bir büyükten fikir alıp maceraya başlama. Şimdi size soruyorum. Bu olaylar avatarımızın başından geçti mi? Hayır abi. Ama bu adımlar Katara'nın başından geçti. Ulan geri zekalılar. Bu filmin başrolü Katara mı? Niye kahramanın yolculuğu adımlarını ona yaptırdınız oğlum? Karaktere 4. adım. Yani bilgiye danışma adımını bile eklemişler lan. Dizi olsa bu sorun yok. Zaman daha bol olduğu için Aang'e dolaylı yoldan bu adımları uygularsın. Ama sinema la bu. Zaten zaman kısıtlı. Üstüne sen başrole yan karaktermiş gibi davranıyorsun. Da karakter gelişimi zaten hak getire. Katara'nın falanın filanın güçsüz birer çocuk olarak çizgi diziye adım atmaları, zaman içinde yavaş yavaş eğitim alıp güçlenmeleri ve bu gücü bizim zamanla daha da görünür halde bulmamız gibi diziyi güzelleştiren pek çok şey var ya. Hah, Canlar, işte burada bunların hiçbiri yok. Kısacası yattık yiyemeyeceğimiz avatarın altına. Yapacak bir şey yok. Bu kadar hatanın da kitapta yeri yok. Temalı bu yapım bizim için kestanedir. Saygılar, sevgiler, seviliyorsunuz. <laughs>